Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Normalde sizlere hep kanalımda gezi vloglarımı paylaşırdım fakat bu sefer farklı bir içerik üretmek istedim. Ben iki bin yirmi beş yılında toplamda altmış kitap okudum ve bu kitaplar arasında sizlere en çok beğendiğim kitapları anlatmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz ve sizin için, e, güzel, ilham verici bir içerik olur. O zaman dilerseniz kitaplarımıza başlayalım. İlk kitabımız Uçurtma Avcısı. Aslında hepinizin bildiği, belki de bazılarınızın okumuş olduğu bir kitap. E, ben bunu iki bin yirmi beş yılında anca okumaya fırsat bulabildim. E, bu kitap, e, Afganistan'ın Kabil kentinde geçiyor ve Emir ve Hasan adlarında iki tane çocuğun, e, yaşam hikayesini anlatıyor. Aynı zamanda o dönemin Afganistan'ında savaşın olumsuz etkilerini de gözlerinizin önüne serebilecek bir kitap. Çok etkileyici ve çok sürükleyici. Ben gerçekten çok beğendim. Ee, burada size anlatacağım kitapların hepsine bayıldım diyebilirim. Hepsine on üzerinden on puan verdim desem yeridir. E, fakat, e, şunu belirtmek istiyorum ki bu kitabı bence on beş yaş altından küçük çocuklara okutmanızda sakınca var. Önermiyorum kesinlikle. Neden okutmamalısınız? Bunun sebebini de açıklayayım size. Bence bu kitapta bazı travmatik sahneler var. Düşünün, ben bir yetişkin olmama rağmen, e, bu kitabı bitirdikten sonra iki hafta kadar gerçekten etkisinden çıkamadım. Ben bile bu kadar etkilendiysem küçücük çocukları inanın hiç düşünemiyorum. O yüzden bence yaş önemli bir faktör bu kitabı okumakta. Eğer, e, psikolojiniz el veriyorsa, e, şu anda modunuz yerindeyse bence bu kitabı okuyun. Psikolojiniz sağlam değilse, travmatik şeylerden etkilenebilecekseniz bence bu kitabı siz de okumayın. Ama bence kesinlikle okunması gereken çok güzel bir kitap ve çok sürükleyici de. O yüzden okuduğunuz dönemi de düzgün seçmenizde fayda var. Ben bir çırpıda bitirdim. Çok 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 beğendim. Bir sonraki kitabımız Kızım Olmadan Asla, Betty Mahmoudi'nin kitabı. Yazar burada, e, kendi yaşam hikayesini anlatıyor aslında. E, Betty Mahmoudi Amerikalı bir kadın ve, e, İranlı bir doktorla evleniyor. Daha sonra İranlı bir doktordan bir tane kızı oluyor, Mehtap Mahmudi. E, daha sonra İranlı eşi, e, Betty Mahmudi'ye diyor ki, e, kızımızı da alıp bir kere İran'a gitmemiz gerekiyor. Bir ailemizin hani kızımızı da görmesi gerekiyor vesaire gibisinden Betty Mahmudi'yi kandırmaya çalışıyor. E, Betty Mahmudi de on beş gün olmak kaydıyla bu geziyi kabul ediyor. Ve bu gezinin eşine de iyi geleceğini düşünerekten hani kızının da o atmosferi görmesini istediğinden dolayı İran'a gitmeyi kabul ediyorlar. Fakat on beş günün sonunda İranlı eşi Betty Mahmudi'yi zorla İran'da tutmaya karar veriyor.
Betty Mahmudi karşı çıkmış olsa da ona diyor ki e, bir daha geri dönmek yok, Amerika rüyasını unut, sen artık buradasın, e, buradan da çıkış yok diyor. E, ve eşini tehdit ediyor. Daha sonra Betty Mahmudi aylar boyunca, hatta ve hatta yıllar boyunca İran'da bir mahkum hayatı yaşıyor ve e, o dönemde İran'da yaşamış olduğu o hayat hikayesini anlatıyor aslında. Gerçekten çok sürükleyici ve etkileyici bir kitap bence. E, yani kimsenin bu kitabı beğenmeyeceğini düşünmüyorum. Bir de ben daha öncesinde İran seyahati yaptığımdan dolayı bu kitaptaki olayları gerçekten gözümün önünde çok iyi canlandırabildim. Beni alıp resmen İran'a götürdü diyebilirim. O yüzden de daha çok beğendim, daha çok ilişkilendirdim diyebilirim. Ama herkese okumasını tavsiye edebileceğim bir kitap. Bir de şöyle bir durum, ben normal şartlarda hani gezi yapmayı sevdiğim için e, beni alıp farklı diyarlara getiren kitapları da genel olarak seviyorum. Mesela önceki kitapta Afganistan'a gittim, bu kitapta İran'a gittim. Diğer kitaplarımda da göreceksiniz hep farklı coğrafyalara gideceğim. Af- Afrika'ya gideceğim, başka ülkelere gideceğim, Filistin'e gideceğim. Hep böyle beni alıp sürükleyen, başka diyarlara götüren kitapları beğeniyorum. Yani benim herhalde beğeni tarzım bu diye düşünüyorum. Sizi bilemiyorum ama e, bence bu kitap sizi gerçekten sürükleyecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki kitabım Son Ada Zülfü Livaneli. Kitap adını bilmediğimiz bir adada geçiyor. Adada herkes huzurlu, sessiz, sakin bir şekilde yaşarken bir gün adaya bir devlet başkanı yerleşiyor. Ve bu devlet başkanının adaya yerleştiği günden itibaren adadaki bütün huzur, o atmosfer tamamen değişiyor. Bunun e, hikayesini okuyacaksınız arkadaşlar bu kitapta. Bence çok sürükleyici ve çok güzel bir kitap. E, çok güçlü ve politik mesajlar vermeye çalışan bir kitap. Aslında şunu itiraf etmeliyim ki Zülfü Livaneli ile aynı görüşte tam olarak değilim. Aynı görüşte olmasam bile yine de bu kitaptan etkilendim ve çok beğendim. Öyle söyleyeyim. Bence bu kitabı beğenmeyecek insan yoktur diye düşünüyorum. Yani gerçekten sürükleyici güzel bir kitap arıyorsanız bu kitabı tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Akıcı ve sürükleyici bir roman. Bir sonraki kitabım Toprak Ana, Cengiz Aytmatov'dan. Genel olarak ben Cengiz Aytmatov kitaplarını seviyorum. Bu kitapta da Tolganay adındaki güçlü bir kadının İkinci Dünya Savaşı'nda kendisi ve ailesiyle verdiği mücadeleyi anlatıyor. Çok duygusal, acıklı ve sürükleyici bir roman. Siz yüzde yüz beğenirsiniz diyemem ama ben e, bu tarz kitapları beğeniyorum, seviyorum. Ama yüzde yüz olmasa da yüzde seksen, yüzde yetmiş bir şekilde herkesin beğeneceğini gene düşünüyorum bu kitabı.
Bir sonraki kitabımız The Time Machine. Arkadaşlar bu kitabın Türkçesi Zaman Makinesi, dünya klasiklerinden. İster İngilizcesini ister de Türkçesini okuyabilirsiniz. Ben arada bir böyle İngilizce kitaplar da okuyorum. Daha öncesinde bir önceki yılda Türkçesini okumuştum. Bu yılda da İngilizcesini okudum daha doğrusu. E, fakat e, eğer İngilizcesini okumak istiyorsanız biraz içerisinde ağır kelimeler mevcut ve eski bir dilde yazıldığından dolayı hani eski de kenarda köşede kalmış kelimeler de var. E, hani anlamakta birazcık zorluk çekebilirsiniz, onu söyleyebilirim. Ama bunun Türkçesi Zaman Makinesini kolaylıkla okuyabilirsiniz. E, ben çok beğendim. İlk yazılı bilim kurgu kitaplarından bir tanesi. Ana karakterinin kendi icat etmiş olduğu bir zaman makinesiyle yapmış olduğu yolculukları ve maceraları anlatan bir kitap. Ben çok beğendim. Dediğim gibi bu da beni çok sürükledi. Her ne kadar eski bir e, dünya klasiği olmuş olsa da kesinlikle sıkılmadan çok zevkli bir şekilde okudum. E, sizin de eğer böyle kitaplar dikkatinizi çekiyorsa beğenebileceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki kitabım Harikulade Yolculuklar, Beytullah Mısır. Daha öncesinde Beytullah Mısır'ın bir tane daha kitabını okumuştum. O da e, Bir Kitapçı Çırağının Olağanüstü Hikayesi diye bir kitaptı. Ve o kitaba bayılmıştım. Gerçekten çok komik. E, bu arada çok hep ince kitapları. O kitap da çok inceydi. Bu kitap da çok ince. İnce olmasına rağmen çok güzel, sürükleyici. Aynı zamanda da komik de hikayeler. Yani yazarın mizah anlayışı çok daha farklı olduğu için sizi aynı zamanda güldürüyor da bu hikayeler. Öyle söyleyebilirim. Ama bence bu kitaptan önce o e, ilk okuduğum kitabını okumanızı tavsiye ederim. Çünkü onda daha çok etkilenmiştim. O daha çok hoşuma gitmişti. Öyle söyleyeyim. Sıradan bir gencin sıra dışı yolculuklara çıkması olayını anlatıyor. Bu çıktığı yolculuklarda peygamberlerin dönemlerine ışınlanıyor. Dili sade ve anlaşılır, akıcı, fantastik bir kitap. Öyle söyleyeyim. Bir sonraki kitabımız Mehmet Rauf'tan Genç Kız Kalbi. Genç bir kızın duygusal gelişimini, hayata, insanlara ve aşka dair olan düşüncelerini e, en içten duygularıyla anlattığı güzel bir kitap. Ben bu kitabı her ne kadar yine eski klasiklerden olmuş olsa da çok beğendim ve ana karakteriyle kendimi o kadar çok yakın hissettim ki ona adeta bir sempati duydum. Ve kitabı bu yüzden de çok beğendim. Ve Mehmet Rauf gerçekten bu kitapta çok güzel betimlemeler yapmış ve erkek olmasına rağmen genç bir kızın kalbine bu kadar derinden güzel inebilmiş olması gerçekten takdire şayan. Adeta kendi kalbimi gördüm bu kızla. O yüzden ben çok beğendim ve çok şirin bir e, kitap olduğunu düşünüyorum. Siz beğenir misiniz, beğenmez misiniz onda emin değilim yani. Herkesin yüzde yüz beğenebileceği bir kitap diyemeyeceğim. Ama yüzde yetmiş ölçüde beğenebileceğinizi düşünüyorum. Özellikle de eğer ana karaktere karşı sempati hissettiyseniz beğenirsiniz. Ben gerçekten karakteri, ana karakteri gerçekten kendim gibi hissettim. O yüzden çok beğendim.
Bir sonraki kitabım Momo. Bir şehrin kıyısında bir amfitiyatroda yaşayan Momo adındaki küçük bir kızın hikayesini anlatıyor bu kitapta. Bu kitapta bir süre sonra zaman hırsızları denen adamlar, duman adamlar ortaya çıkıyor ve Momo'nun o adamlara karşı vermiş olduğu mücadelesini okuyorsunuz burada. Gene fantastik bir roman, biraz çocuklara hitap edici bir roman ama gerçekten siz de kendinizde yetişkin olarak okuduğunuz zaman bir şeyler bulabiliyorsunuz. Vermek istediği mesajlar çok güçlü mesajlar. Ee, ve zaman kavramını gerçekten bu kitapta çok çok daha değerli görüyorsunuz. E, zamanın değerini anlıyorsunuz. O yüzden okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bir sonraki kitabım Söyleme Bilmesinler Şermin Yaşar. Bu kitap bir ailenin tek tek her bireyinin kendi iç sesini konuşturan bir kitap ve her birinin kendi ağzından kendi düşüncelerini aktarmış olması benim çok hoşuma gitti. Yani her birinin gizli saklı düşüncelerini bu kitapta açık açık beyan ediyor. Bazı yerlerde sizi güldürürken bazı yerlerde çok duygulandırıyor. Bu kitabı da beğenmeyecek yoktur diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Çok akıcı, çok net, anlaşılır bir dille yazılmış sürükleyici bir kitap. Bir sonraki kitabım Badem Ağacı. Bu kitap Filistin'de doğmuş bir çocuğun e, Filistin'de e, yaşamış olduğu o mücadeleyi anlatıyor aslında bize. Bence o atmosferi çok daha iyi anlayabilmek için gerçekten herkesin okumasını tavsiye ettiğim bir kitap. Eğer Filistin davası ile ilgili daha ayrıntılı bilgi edinebileceğiniz bir kitap istiyorsanız işte o kitap bu kitap diyebilirim. Birazcık kalın bir kitap olmasına rağmen sürükleyici. Kalınlığı gözünüzü korkutmasın. Evet, bunu da beğenebileceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki kitabım Sol Ayağım, Christy Brown. Arkadaşlar, yazar kendisi serebral palsi hastası ve sadece ve sadece sol ayağını kontrol edebiliyor. Vücudunun diğer geri kalan kısımlarını kontrol edemiyor. Ve bu kitapta da kendi hayat hikayesini, e, vermiş olduğu mücadeleyi okuyorsunuz. Bence çok sürükleyici ve etkileyici bir kitap. Yalnız bu anlattığım durumdan dolayı kitabın çok pesimistik bir kitap olduğunu düşünmeyin kesinlikle. Bence yapmış olduğu bazı betimlemelerle sizin yüzünüzü güldürebilecek, hoşunuza gidebilecek bir kitap diye düşünüyorum. Yani bunu da yüzde doksanlık bir ihtimalle beğenebileceğinize, e, inanıyorum. Bir sonraki kitabım Saç Örgüsü. Arkadaşlar bayıldım. Zaten üzerinde de görebileceğiniz üzere kırk farklı dile çevrilmiş ve dokuz tane ödül almış bir kitap. Bu kitapta dünyanın üç farklı yerinde yaşayan üç farklı kadının hikayesi anlatılıyor ve birbirlerine saç üzerinden sembolik bir şekilde, e, bağlantı örülüyor aslında. Ben çok beğendim, çok etkilendim. Dediğim gibi beni farklı diyarlara götüren kitapları gerçekten çok seviyorum. Bu kitabı da o yüzden özellikle çok sevdim. Bence yüzde yüz hepiniz beğenirsiniz gibi geliyor bana. Yani bunu da beğenmeyecek insan yoktur diye düşünüyorum. Herkese okumasını tavsiye edebileceğim bir kitap.
Bir sonraki kitabımız Kambiri. Bu arada demin videoyu kamerayı ters bir şekilde tuttuğum için kendimi göremeden çekmiştim ve kitapların bazı kısımları, e, çıkmamış. O yüzden üzgünüm. Umarım bu sizin için bir olumsuzluk oluşturmaz. Bu kitap arkadaşlar sahibini bekleyen köpek Hachiko'nun yazarı tarafından yazılmış bir kitap. Kambiri'nin hikayesi şu. Annesi daha Kambiri bebekken onu sırtına alıyor ve o daha güzel koşullarda yaşayabilsin, daha güzel bir eğitim görebilsin diye onu Afrika'dan alıp Avrupa'ya götürmeye çalışıyor. Ve bu seyahati sırasında tabii bu arada bazı korsan gemileriyle seyahat ediyor. Fakat o yola çıkmış olduğu gemi bir kaza geçirince annesi vefat ediyor Kambiri'nin. E, ve gemi bir limana yanaşıyor. E, o limanda hastaneye götürülüyor yolcular. E, Kambiri de bu şekilde o hastaneye gidiyor ve Kambiri'nin daha sonraki süreçte neler yaşadığını anlatan bir kitap. Bence çok sürükleyici ve güzel bir kitap. Çocuk kitabı olmasına rağmen siz yetişkinlerin de okuyup beğenebileceğinizi düşündüğüm bir kitap. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir sonraki kitabımız Rüzgarı Dizginleyen Çocuk. Afrika'da kendi rüzgar gülünü kendi ilkel şartlarıyla ve aletleriyle tek başına sadece bir kitaptan esinlenerek yapmaya çalışan bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Gerçekten çok severek okuyabileceğiniz bir kitap diye düşünüyorum. Yine bir çocuk kitabı. Ee, çocuklara da okumasını tavsiye edebileceğim bir kitap. Evet, iki bin yirmi beş yılında okuyup beğenmiş olduğum kitapların tümünü sizlerle paylaştım. İnşallah iki bin yirmi altı yılında kendime yüz kitap okuma hedefi koyuyorum. İnşallah bunu başarabilirsem sizlere bir sonraki yılda en çok beğendiğim iki bin yirmi altı serisiyle tekrardan geleceğim. Umarım içeriğim sizler için faydalı ve ilham verici olmuştur. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Evet, görüşmek üzere.